Level atlayabilecek, kendisini Avrupa'ya belki de taşıyabilecek bir performansa imza atabilir. İnşallah sak maç kazandırabilecek bir oyuncu.
Maç kazandırabilecek bir oyuncu.
Arda Turan yeni bir başlangıç sonuçta. Arda Turan'dan bahsediyorsun. Yani e, çok fazla ekonomik anlamda yine bence Galatasaray adına az önce Fatih Öztürk'te maaş konusunda eleştiriyorsam Arda konusunda da övüyorum. Bence düşük yani Arda kalitesinde bir oyuncunun dört yüz bin euroya oynayacak olması, yani dört milyona e, anlaşılabilir gözüküyor. Oğulcan yine e, belki yani çok fazla bir beklenti yok ama alternatif olarak bakmak lazım. E, Galatasaray için sezonun transferi Diagne olabilir.
Kötü oyuncu değil canım. İyi oyuncu.
E, Diagne kötü çocuk olarak lanse edildi. Çok tartışıldı. Rekoru var. E, ama ilk süreçte, ilk etapta Diagne'nin e, gerçekten de e, performansıyla çok işine konsantre olduğunu görüyoruz. Yani o paylaşımlarıyla negatifliği üzerinden atmış, antipatikliği e, üzerinden atmış, antipatik gelen hareketleri yapmayan, e, sosyal medya kullanımında daha özenli olan, belki de kulüp bu noktada onu dikkatini çekmiş olabilir e, sosyal medya kullanımı konusunda. Çünkü çok garip garip konulara girip insanları e, kendisine saldırmasına yol açıyordu.
Yalnız bir yerde okudum. Yani antrenmanlarda falan bayağı istekli gözüküyor.
Fiziksel olarak da iyi durumda. Diagne bak şimdi normalde bu Afrikalı oyuncularda çünkü çok tartışılır. Bu adamın yaşı gerçek yaşı mıdır? Mağarası var mı? Yani bu çok konuşulur.
Mağarası ne demek ya?
Bir saniye.
Öyle bir tabir o ya. Yani kötü bir tabir.
Var var bu var. Var ya bir Udinese on yedi yaşında geldi, adam otuz küsur yaşında çıktı. Var diye Udinese'de değil mi oyuncu?
Hatırlamıyorum abi onu.
Şimdi Diagne tam şeydir yani orijinal yaşı hakikaten de. O yüzden e, Diagne hakikaten de yirmi yedi yaşında fiziksel olarak çok güçlü, atletik bir oyuncu. E, Galatasaray Teknik Kadrosu Fatih Hoca'nın Diagne'yi takımda tutma kararında tabii ki bir ekonomik anlamda yani bu oyuncuyu iste, istediğiniz şartlarda bir kere bir takım bulamıyorsunuz.
Mecburiyetler var.
Yani geçen sezon gördük, olmadı. İki, e, Andone'yi aldınız. O da sakatlıklar vesaire.
Bu arada Andene'nin de maliyeti öyle bedava bir maliyet değildi yani.
Değil de yüksekti canım, o yüksek bir rakamdı. Üç, Falcao var. Şimdi Falcao'yu çok kestiremiyorsunuz. Yani kırk hafta yoğun takvim. Falcao bu yoğunluğu götürebilir mi?
İki, iki tane santrfor şart.
Sıkıntı. İkinci santrforun güçlü olmak zorunda. Kolay kolay sakatlanmayacak bir adam olmak zorunda.
Yüzde yüz katılıyorum. Az önce Beşiktaş'a mesela Cisse Kalinic dedim ya.
O riski
Mesela evet. O ideal ikili. Güzel ikili yani.
o yüzden mesela Diagne'de kendi oyuncunuz, maaşınızı kendiniz veriyorsunuz. O yüzden Diagne'nin kalması zaten anlaşılabilir. Babel büyük bir soru işareti. Şu an Galatasaray'ın elinde kalacak gibi gözüküyor. Galatasaray'ın e, en tartışmalı ve sıkıntılı transferlerinden bir tanesi iki milyon euro imza parası, iki buçuk milyon euro iki sene daha anlaşması var.
E, kolay kolay bir kulüpte e, bulunacak gibi gözükmüyor ama Babel'in bulunduğu pozisyonda da birçok e, oyuncu var. Yani Arda'yı transfer ettiniz, Emre Kılınç var. İstiyorsunuz Arya, belki oraya Onyekuru'yu belki bir zorlayabilir miyiz diyorsunuz. Hani olabilir mi? E, ki mesela Fenerbahçe o pozisyona bence iyi bir transfer. Thiam iyi bir transfer.
Bence de.
E, dolayısıyla Babel bir e, Galatasaray'ın problemi olarak duruyor. Belhanda keza öyle. Feghouli biraz daha tutuluyor. Yani Feghouli'nin indirimi de kabul ettiğini biliyorum. E, Galatasaray'ın kendisine yaptığı indirim teklifini de kabul etti. E, dolayısıyla Feghouli ile yani Arda'nın açıklamalarına bakacak olursan zaten oradaki şeyi anlayabiliyorsun. Bir takım dayanışması, bir sinerji yaratılıyor. Arda sonuçta Galatasaray'da hep şey tartışıldı geçen sezon. Yani bu, bu kulübün basın sözcüsü yok mu? Bu kulübün haklarını kim savunacak? Yok. Fatih Terim zaten konuştuğu anda ceza ceza yazılıyor.
Doğru.
Sürekli ceza. E, kim konuşacak? Başkanın rahatsızlığı var. Yöneticiler yok. E, kim konuşacak? Galatasaray'ın haklarını kim savunacak? Arda belki de bu rolü e, üstlenebilir.
Bu misyonu da üstlenebilir.
Yani Emre Belözoğlu mesela bu işi iyi yapıyor. Emre konuştuğunda manşet olur ya. Emre'yi kutu olarak vermezsin.
E Arda konuştuğunda da manşet olur.
Ha, Emre'nin karşılığı Galatasaray'da Arda'dır. O yüzden iyi bir hamle.
Doğru.
Şimdi Arda mesela röportajında diyor ki bu ligin en iyi oyuncusu Feghouli. Bu bir motivasyondur. Bu oyuncu da motive eder.
E herhalde.
Taraftara bir mesajdır. Galatasaray taraftarına sosyal medyada sürekli işte Feghouli, Belhanda'ya işte tacizde bulunan ya da onların gitmesini isteyen taraftara da bir mesajdır. Bence Feghouli ile yeni bir sayfa açılacak. Feghouli kalacak gibi gözüküyor. Sürpriz olarak, gecenin sürpriz olarak Mehmet Ekici'yi söyleyebilirim. Yani Galatasaray e, Mehmet Ekici ile e, uygun şartlarda olabilmesi durumunda e, transferini gerçekleştirmeyi düşünüyor.
Evet.
E, riskli bir transfer değil ama ekonomik anlamda da sonuçta Galatasaray hangi şartları sunarsa Mehmet Ekici'nin evet diyeceğini düşünüyorum. E, garanti ücretini, sabit transfer ücretini minimum düzeyde tutup maç başı üzerinden Mehmet Ekici ile anlaşma ihtimali yüksek.
Evet.
Fatih Hoca bu tarz oyuncuları sever. Yani bu tarz kreatif on numara pozisyonu artı Belhanda'dan o on numara var yani Mehmet Ekici'nin o özellikleri var.
Duran top, free kick var.
En son Kadıköy'deki maçta Muslera'nın kurtardığı pozisyon.
Mehmet'in sıkıntısı çok talihsiz bir kariyer. Yani gerçekten
Çok sakatlan,
Ya Ekici
ya yoksa çok iyi futbolcu.
sakatlık yaşı. Çok iyi futbolcu.
çok böyle anormal bir şey belki beklenmeyebilir ama takıma katkı sunar.
Deneme, deneme olarak yapılabilir.
Evet.
Takıma katkı sunar. Mehmet Ekici konusunda da ben Galatasaray adına
Şimdi.
En başta benim sorum olacak Nevzat Bey'e.
bazı gelişmeler bekliyorum.
Tamam. Ee, hatırlatmayı yapayım.
Sen abi buyurun.
Son sayfa transfer etiketine sorduğunuz soruları ben beğeni olarak önüme alıyorum. Ee, Volkan Nevzat'a sorduktan sonra sorularınıza hemen geçeceğim. Lütfen okumuyor demeyin.
Şimdi sen anlattın bayağı uzun bir süre işte forvet, kanatlar vesaire, sağ bek, sol bek hepsini anlattın. En boş bölgeden hiç bahsetmedin.
Orta alan.
Evet.
Orta alan konusunda bir kere Seri'nin geri alınması, Lemina'nın geri alınması gibi dedikodular var. Bunu merak ediyorum. İkincisi Belhanda'nın durumu ne olacak? Belhanda'nın gelecek sezon devam etme durumu var mı?
İzleyicilerin bütün sorularını soruyorsun bu arada.
Bu orta saha problemi nasıl çözülür? Mehmet Ekici ile çözülmeyecek herhalde orası yani.
Yok. Yani Mehmet Ekici zaten Galatasaray'ın geçen sezon tartıştığımız kısıtlı, e, sınırlı e, kadro rotasyonu açısından, Türk rotasyonu kulüp açısından sadece bir zenginlik.
Türk rotasyonuna bir katkı.
Şimdi Seri ve Lemina konusunda Lemina iki gündür dolaşıyor ama yani yöneticilere ben doğrulatamadım, onu söyleyeyim. Artı Lemina iki milyon elli bin euro alırken bir nokta dörde niye düşsün? Yani ya da bir nokta ikiye niye düşsün? Sonuçta oyuncunun zaten kendi zaten garanti bir sözleşmesi var.
Sözleşmesi var vesaire. Evet.
E, zaten gidebileceği bir yer var, oynayabileceği bir kulüp var. Yani Lemina yarın Beşiktaş olursa ona da şaşırmam ama Galatasaray'ın Lemina ile ilgili negatif bakış açısı, hatta oyuncunun sosyal medyadan buna verdiği yanıt iplerin tamamen koptuğunu gösteriyordu. Yani Galatasaray, Fatih Hoca ve ekibi, bu adam işte otuz dört haftalık maratonda yirmi yirmi maç maç maksimum oynayabiliyor. Şimdi Galatasaray kırk maçlık maratonu takvimi kaldırabilecek sakatlanma riski az olan bir oyuncu alması gerekiyor. Yani dolayısıyla e, Lemina konusunda tekrar bir riske gireceğini e, ben düşünmüyorum. Bu bir nokta iki bir nokta dört meselesi de değil. Yani altı yüz bin euroya da çok iyi transfer yapabilirsiniz. bir nokta iki bedava değil ki. bir milyon iki yüz bin euro ya da bir nokta dört milyon euro.
Doğru.
E, altı numara konusunda o yüzden ben Seri'nin de Seri e, az önce söyledim.
Serinin maliyeti biraz daha fazla herhalde.
iki nokta sekiz milyon euro garantisi var. bir buçuk e, yıllık kiralama bedeli dört nokta üç milyon euro. Ya Seri yumuşak birlikte mesela Seri M L S'te olsa topçu, topçunun kralı derim.
Şov yapar.
Ama bu lig için çok yumuşak. Bu ligde ya yanından yanına gelen geçiyor zaten. Seri'nin böyle bir defans
Fenerbahçe deplasmanındaki performansı çok kafa karıştırdı. Bak o performans olmasa kimse seriyi konuşmuyordu şu anda. O kadar net söyleyeyim sana.
o, o çok ekstra bir performanstı. E, o günkü Fenerbahçe orta saha kurgusu ve yanlışları da bunda etkili oldu.
Ha, tabii Tolgay Aslan vardı o gün orta sahada vesaire.
Ee, yani Tolga'yla başlanır mı?
Yani hazır değildi yani.
Yani, yani Tol,
Sezonun galiba ilk on biri. İlk kez on bir oynadı. On...
Tolga o, o maç çok Ersun Yanal değil mi? Büyük bir hataydı Fenerbahçe adına. Ama Galatasaray'da maça iyi hazırlanmış. Yani son yılların en iyi e, Fatih Hoca açısından sınavlarından bir tanesiydi. E, seri konusunda istekli olduğunu biliyoruz. E, ama Galatasaray bir Melo arıyor. Yani bir altı numara arıyor. O ne Lemina'dır ne de başka hani şu an ismi dolaşan oyuncular.
E, Mensah olsa belki işte Seri yok.
Mensah ama tam altı numara değil ya. Mensah o defansif yönü çok net değil.
Mensah olsa Seri olmayacaktı yani.
Ha.
Mensah daha uygundu işte. E, belki hani maaşı da uygundu. Dolayısıyla Galatasaray yani önünde zaman da var. Geçen seneye bakıyorum. Şimdi geçen sene biz bu zamanlarda hatta birkaç gün önce neredeydik biliyor musun? Floransa'daydık. Floransa'da da hava kırk derece falan da normal bir sıcaktı yani. Geçen sene düşün İtalya'da. Ee, birkaç gün böyle hatta üç dört gün kaldık. Fatih Hoca işte Fiorentina ile falan hazırlık maçı. Hocayla da bayağı bir sohbet ettik böyle. Transfer konularına falan girdik. Hatta hoca şeyden bile bahsetti. Atalanta'dan istediği oyuncuyu bile söyledi biliyor musun? Yazılmadı tabii. O yazılmadı. Çünkü o olmadı o iş. O hocanın söylediği Atalanta'daki oyuncu bu sezona damga vurdu.
Kim?
İliçic.
Ama İliçic zaten çok mali çok
O yok yani.
Zaten bilinen bir futbolcu.
Ya hayır ama yani Galatasaray'ın ne kadar zamandır uğraştığını anlatan bir şey.
maliyetli bir oyuncu. Evet.
Olmadı yani. Olmadığı için artık bu saatten